Evet Görkem, araya 1,5 ay falan girdi. Nasılsın, hayatta mısın? Ben hani ucundayım, hayattayım ama buna yaşamak denirse.
Valla mahvolduk ya. Bu nasıl bir hastalıktır ya? Ben de bir ay önce başlamıştı. İkinci başka bir hastalık geçiriyorum sandım ama seninle karşılaştırdığımızda timeline'lar uyuşuyor yani. Gerçekten 5 hafta önce aynı gün hasta olduk. Sonra ikinci patlamada yine aynı zamanlarda olmuş demek ki gerçekten onun bir şeyi. Önce bir tüpten bakteriye çeviren. Neyse yani ben de biteyim.
Bende hiçbir şey yoktu. Bir önceki kayıtta bende hiçbir şey yoktu. Sen hastaydın. Seninle dalga geçtim ben öksürüyorsun diye hatta. O arada benim antivirüs kapalıydı herhalde. Senden bulaştı bana da.
Evet.
İzleyenlere şey yapıyoruz. Kendilerine dikkat etsinler. O bölümü izlemeyin.
<laughs> Biz de bir daha ekrana doğru öksürmemeye çalışalım.
Çok virüslü o bölüm. Evet, en azından mute'layalım kendimizi öksürürken ki izleyenlere bulaşmasın.
Evet. Şeye de gelemedim, özür diliyorum merkezden. Akademik bilişimdeki hafif şeyine, episoduna. Maalesef o gün yani böyle 40 derece ateşle yorganın altında titriyordum. Gerçekten çok fenaydı. Birazcık böyle şey olsaydı orada olurdum hasta hasta ama gerçekten yani yorganın altından çıkamayacak durumdayım.
Sen hiç akademik bilişime gittin mi? Türkiye'deyken.
Gittim gittim. Akademik bilişim ben yani herhalde sene 2005 mi 2007 mi ne ilk yayınımı akademik bilişimde yaptım.
Hangi? Ha.
SQL şeylerini karşılaştırmıştım. MySQL, MS SQL bir de Oracle SQL'ın şeyleri işte bir çok basit böyle bir insert yapıyorsun. Okuyorsun falan ama okuma hızları değil de şeyleri izole etmeye çalışmıştım. Onların bağlantı kütüphanelerinin latency'lerini. İşte JDBC var mesela, hepsine bağlanıyor. Ama bazısında çok iyi, bazısında kötü. Başka birkaç tane kütüphane vardı bağlanmak için. O bağlantılarının hangisi hangisinde daha az latency ile çalışıyor onu ölçmüştüm. Enteresandı ya, çok güzeldi. Yani bir öğrenci lisanstayken evet, bir öğrenci olarak öyle bir fırsat verilmesi çıkarmışlardı yani anlatmıştım.
Lisanstayken o zaman değil mi? Lisans öğrencisi.
Hocalar falan dinliyor. Adam sanmıştım kendimi yani çok çok şey hatırlıyorum.
Çok iyi. Ben de iyi hatırlıyorum akademik bilişimi. Türkiye'de başka var mı bilmiyorum benzer konferans serisi. Yıllardır devam eden. Bayağı da hani böyle kişisel şeylerle, özverilerle falan ilerliyor. İnsanlar işte host eden üniversite bayağı kaynak ayırmak zorunda kalıyor falan. Bildiriler bazen eleştiriliyor böyle çok iyi kaliteli değil böyle undergradlara SQL kıyaslaması anlattırıyorlar falan.
Evet.
Ama ben de gitmiştim. Ben bir şey anlatmadım galiba. Şimdi düşünüyorum da hiç öyle bildiri yollamadık ama katılımcı olarak gittik. 3 kere gittik lisanstayken.
Senin gitmen yetmiş.
Ben evet gitmem yetti.
Aa, Özgür geldi.
Hep güzel hikayeler hatırlıyorum ama yani bir tanesini şeyde anlatacaktım bu akademik bilişim session'ında.
Alkışla.
Biraz yani buraya gelmedi iş. Hazır biz şimdi deplasmandan kendi sahamıza dönmüşken lak lak yapabiliriz. Urfa'dakinde Harran Üniversitesi'ne ciddi yatırım yapılmıştı herhalde o zaman. Çünkü gittik, binalar falan hep jilet. İşte hatta şeydi, en eski üniversite dünyadaki ve en yeni üniversite falan gibi bir sloganları vardı orada.
Hmm.
Çok eski de bir üniversite var. İşte medrese falan. Güzel bir tecrübeydi. O zamanlar bu ASP.NET'te Ajax desteği gelmişti, tamam mı? Asenkron şey yapabiliyorsun. Birisini hatırlıyorum. Şimdi ismini hatırlamıyorum. Hatırlasam da söylememem daha hayırlı. Bir sunumlar yapıyor ama birkaç tane bildiri yayınlamıştı. Hep böyle Ajax desteğinin nasıl süper mükemmel bir şey olduğu ile ilgili. Biz bütün yol Urfa'dan dönene kadar Adana üzerinden gelmiştik falan. Uzun, önce otobüs sonra uçak. Sürekli Ajax desteği var abi, çok iyi Ajax desteği var falan diye diye <laughs> gelmiştik, onu hatırlıyorum.
<laughs>
Diğerleri de güzeldi yani. Hep bir şeyler öğrenmiştim hem de eğlenceli de geçmişti. Birileriyle de tanışmıştık. Güzel bir etkinlik bence. Şimdi geri getirmeye çalışıyorlar. Birkaç sene ara verilmiş. Bu Mustafa Akgül'ün vefatından sonra. Şimdi umarım tekrar eskisinden daha da güçlü bir şekilde geri gelir.
Evet. Mustafa Akgül'le akrabalığınız var mı?
Yok zaten Akgül, Akgün aynı değil.
Yakın ama.
Akrabalığımız da yok. Öyle şey mi oluyor? Bir yakınsa akraba olma ihtimali oluyor mu?
<laughs> Yani bir akrabanınkini yanlış yazma ihtimalleri var.
Olabilir peki ama değil. Onun şey şakası var biliyorsun. Onu da biliyorsundur, söyleyeyim. Sen de almışsındır. Alıyor muydun Mustafa Akgül'den e-mailler?
Tabii canım.
Şey var, şey diyorduk işte, Türkiye'de internete bağlı olduğunu nasıl anlarsın? Mustafa Akgül'den mail geliyorsa demek ki bağlısın. Açıyorsun böyle bilgisayarı, pat, ping mail geliyor. Demek ki bağlanmışsın, internete bağlı olduğunu anlayabiliyorsun. Gerçekten o zaman sanki ben onların basın sözcüsü falan gibi düşünmüştüm yani. Halbuki adam neredeyse one man show'muş yani. O yürütüyormuş her şeyi.
Hmm.
Tebrik etmek lazım. Gerçekten bravo.
Ama güzel bir şey ekmiş ki şimdi hala devam ettiriyorlar.
Evet. Hatta sanırım adına bir ödül ya da bir seminer serisi falan bir şeyler yapmışlar. O da çok iyi.
Hmm.
Yani onur etmek de iyi.
Çok güzel.
Peki, belki seneye nerede olur bilmiyorum. Ama zamanı gelince en azından duyururuz biz de. Öncesinden duyururuz. İlgilenenler varsa giderler, bakarlar. Hem bildirilerin kendisi kıymetli hem de bir community oluşturması da kıymetli bence. Güzel bir etkinlik. Peki konumuza girelim mi? Birazdan bayılacağız. Yorulmadan konuyu konuşalım.
Gelelim. Hesap makinesi. Sen bir git hesap makinesi yap gel derler ya böyle. Ben programlama öğrenmek istiyorum.
Birinci sınıflar yapar bunu.
Abi ben programlama öğrenmek istiyorum. Sen bir hesap makinesi yap gel.
Evet.
İşte o hesap makinesi yapıp gelmişler. Bu hesap makinesi. iOS'taki hesap makinesi. Böyle şey yapıyorsun işte. Bir üslü sayı artı bir eksi aynı üslü sayı sıfır diyor. iOS. Bu yüzden mi koy?
Demek ki sıfır.
iOS ne yapıyorsun? Acaba bu yüzden mi koymadılar iPad'e senelerce hesap makinesi? Yanlış hesaplıyor çünkü.
Ha.
Yani iPhone'a koyduk ama bari iPad'e koymayalım. Herkes görmesin rezaletimizi diye mi düşündüler?
iPad'de yok mu hala ya hesap makinesi?
Çok yakın zamana kadar yoktu. Yakın zamanda böyle bir AI ile hesap makinesi geldi diye biliyorum. Yazıyorsun, yazıyorsun.
Ha, o zaman şey yapamıyor. 3 ile 5'i de toplayamıyor artık.
AI'ye
O yüzden sorun yok.
yazıyorsun böyle. Çiziyorsun, çiziyorsun. O onları böyle canlandırıyor böyle. O hesaplıyor falan. Süper.
Çok iyiymiş.
İzlemedin mi ya? Oo.
Ben biraz uzak kaldım o işlerden. Neymiş şimdi bunun olayı? Bize bir anlat bakalım.
Neyse, iOS bunu güzel hesaplayamıyormuş ama in aşağı biraz daha.
İneyim.
Android hesaplıyormuş. Ama neden? Hele bir sor.
Telefonu atıyorum hemen.
Evet. <laughs> İn biraz daha aşağı. Bir tane işte bu Google diyorlar. Öyle sen bir git hesap makinesi yap demediler. Hans J. Boehm'u çalıştırdılar diyor. Öyle bir Bohm.
Bu adamı tanıyor musun? Bu adam ünlü bayağı. Beam diye okunuyor galiba. Emin değilim.
Beam mi? O var. Bohm.
Emin değilim.
Bohm.
Yanlış söylüyor olabilirim.
Beam. Beam.
Bir garbage collector, işte burada da söylemiş garbage collector fame diye. Hani kütüphane galiba. Onu kullanıyor.
Hı.
Birçok compiler bunu kullanıyordu bir aralar. En azından böyle şey oluyor. İlk versiyonda bunu kullanıyorlar gibi. Adamın calculator'da karşıma çıkmasını beklemiyordum.
Ya implementasyon mu yoksa şey mi? Design olarak mı?
Yo yo, bayağı bir kütüphane gibi alıyorsun.
Anladım.
Allocation'ları onun üzerinden yapıyorsun. Birkaç tane garbage collector seçeneğin var. İşte sweeping garbage collector seçiyorsun. Belli aralıklarla gidiyor.
Hı.
Yani bayağı ünlüce bir garbage collector implementasyonu var.
Evet, çok iyiymiş. O adama işte yaptırmışlar galiba. Abi de çok iyi yapmış. Yani burada şimdi bazı şeylerden bahsediyor. Floating point'ler zaten sıkıntı diyor. Hesaplama için floating point kullanırsın ya da double kullanırsın. O örneği vermiş Python'da 1.0.1 artı 0.2 0.3 yapmıyor. 0.3 4 yapıyor. Bunlar çok sıkıntı. Float yani her türlü hesap yaptığın zaman 1.2 işte 0.1 artı 0.2 diyorsun. Onu bir değişkene koydun diyelim. Başka bir yerde de 0.5 artı 0. Eksi 0.2 yaptın. Onu da 0.3 yapması lazım. Ama ikisini karşılaştırdığın zaman aynı sayı olmuyor.
Evet.
Böyle sıkıntılar çok var. Tabii hesap makinelerinde de bunlarla ilgili çok sıkıntılar var. Ne yapmış adam? İşte in bakalım aşağı biraz daha. Bu bir summation algoritması varmış. Önce normal summation değil de bunu kullanmış. Biraz daha in. Çok çok detayına bakmadım.
Evet, bu işe yaramayan şey değil mi? Bu olmamış, yetmemiş.
Aynen işte bir abstraction kullanma, yani sadece sayıları kullanman gerekmiyor. İşte big num diye bir şey tanımlayıp onu kullanmış. Ama işte şey de var. Fraction'lar da var. Kesirli sayılar var.
Hı.
Onları nasıl yapacak? Onlar için de yine in aşağı istersen. Onun için de işte o zaman işte rational sayıları tanımlamış oluyor.
Yukarıdaki big num'ı kullanıyor.
Rasyonel sayıları. Yani böyle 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 hızlıca inersen aşağı şey yapmış. İşte reel sayılara geliyor. Reel sayıları da kullanması lazım. İnersen aşağı biraz daha.
Mesela rasyonel olmayan sayılara geliyor değil mi? Pi işte kök 2 falan.
Pi, kök 2.
Pi'yi 3 alabilirmiş aslında. Niye öyle düşünmemiş?
<laughs> Yani bunların hepsini
Bizim bir şey söyleyebilir miyim? Pardon.
evet.
Üniversitedeyiz. Fizik dersi ikinci sınıf olması lazım. <laughs> Böyle tabii içinde pi'ler, radyanlar falan hesaplar geçen sorular soruyor hoca. Sınav sırasında bizim bir de özel üniversite biraz cıvık arkadaşlarımız da mevcut. <laughs> Bir tane sayı kaldırıyor. Hocam pi'yi 3 alabilir miyiz diyor, tamam mı? Şimdi şaka mı yapıyordu bilmiyorum. Hani üniversitede artık pi'yi 3 almayacaksın tabii. Pi'yi pi olarak bırakman gerekiyor. Hoca <laughs> birkaç kez sordular. 3.14 alalım o zaman hocam falan diyorlar. Olmaz diyor hoca falan. Tekrar tekrar soruyorlar. Döndü böyle 5 alın dedi. 5 alın pi'yi. <laughs>
<laughs> Hangi hoca hatırlıyor musun?
Yani hatırlamıyorum ismini. Hatırlamıyorum ama çok yani çok gülmüştük.
İyiymiş.
Pi'yi 5 alın.
Yani
Evet abi pi'yi 5 almamış. 3 de almamış.
almış.
Pi'yi pi almak istemiş.
Pi, pi almış.
Ama alamamış önce.
Ha şu kümeler işte doğal sayılar, tam sayılar, rasyonel sayılar. Algebraic ile real'ın arasındaki farkı da yapmış yani. Onları kök 2 ile pi de tabiat olarak farklı sayılarmış. Çok bilmiyordum bunu ben.
Hmm.
Real algebraic ile algebraic farkı. Onu da şey yapmış yani hesap makinesinde bütün bunların abstraction'ını doğru yapmış. O yüzden de hesap makinesi doğru yapıyormuş.
Hı hı.
Ama tabii bunu yapmak için de işte recursive real arithmetic algoritması kullanmaları gerekiyormuş.
Onun içinde bir kitap varmış, görüyor musun bak? Kocaman kitap varmış. Reel analiz.
Bu şey ya, matematikçiler çok iyi bilir bunu. Kesin matematik degree'si olanlar vardır lisans şeyi. Lisansta nefret ettikleri derslerden biri bu. Çünkü zor bir ders yani. Öğreniyorlar bunu işleri.
Yani ne kadar detaylı istersen o kadar detaylı hesaplayabiliyormuşsun. Ne kadar hassas istersen. Yani pi istiyorum diyorsun ama işte 0.01 bir error gibi bir şey var. O hata, yani o en fazla pi'den o kadar farklı bir sayı istiyorum diyorsun.
Hı.
Tamam diyor, 3.14 diyor o zaman çünkü. 3.14 pi değil ama pi'ye çok yakın. Daha istersen daha detaylı veriyor falan.
Evet.
Yani çok çok detayını okumadım ama anladık artık yani. Çok iyi bir abstraction'la şey yapmış.
Bu kısım şu da önemli bence. Ben bunu hoşuma gitmişti okurken. Diyelim sen 001'i önemsiyorsun output'ta precision seviyesi olarak.
Hı.
Ama bu hesabı yaparken içerilerde bazı şeyleri daha yüksek precision'la yapması gerekebiliyor.
Yapması gerekiyor. Evet.
Mesela işte burada 2 ile çarpacaksan pi'yi diyor.
Hı.
Örnek olarak işte 3 3.14 1 alırsam bunu doğru çıkacak. Dur bakayım, doğru yanlış söylemeyelim. Evet, 6.28 mi vereceksin cevabı? 6.29 mu galiba o? Hesaplarken içeride bazı şeyleri daha yüksek precision'da hesaplaman gerekebiliyor yani. How many digits do you need to take to pi için? Doubles the error. Hata miktarı 2'ye çıkıyor 2 ile çarptığın zaman.
Hı.
O yüzden diyor ki sen 0.01 precision yetmeyecek.
Yarılaman lazım.
Onu yarılaman lazım. O yüzden şeyi tutuyormuş bu. İşte bu bütün hesaplamak istediğin şeyin abstract syntax tree'sini çıkarıp içinde doğru yerlerde nerede ne kadar precision kullanması gerektiğini track ediyor yani. Onu ona göre doğru kullanıyor. Bir toleransını veriyor içeriye işte. Her sayıyı bir böyle continuation gibi, lambda gibi bir şekilde represent ediyor. Yani pi şey olmuyor. Bir sayı değil, toleransı bana söylersen sana sayıyı veririm diye bir fonksiyon haline geliyor. Böylece her şey o hale geliyor yani.
Evet.
Toleransı verirsen sayıyı söylerim.
Evet. Bunun tabii şey yapılmış hali Constraint Programming bir reel constraint library. Bunu çözer.
Yok, o kadar ileri gitmeyeyim ya. Çünkü <laughs> birçoğu constraint kütüphanesinde bu kadar detaya yani özellikle genelde discrete problemlerde çalışıyorum ben. Continuous problemlerde çalışmıyorum. Continuous problemlerde de floating point ne veriyorsa onu kullanırız. Abicilik var daha çok. Ama şey var tabii.
Evet.
Yani model checking, theorem proving'e falan gidiyorsan tamam.
Hı.
O zaman Daha yüksek tolerans. Eminim bunu da kullanan kütüphaneler vardır.
Ben yakın zamanda kullanmak zorunda kaldım işte bir reel constraint kütüphanesi.
Hı.
Yani hesaplıyor hesaplıyor, boundları hazırlıyor, bırakıyor ondan sonra. Çünkü yani sayıyı hiçbir zaman vermiyor. Sayı bu boundların içinde diyor ama ben sana sayı vermeyeceğim diyor. Çünkü veremiyor.
Ha.
Verirse hani neyi verecek? O sayı orada bir yerde bir reel aralıkta. Hani hangisini vereceğini sen karar vermen lazım. Çünkü o noktada bir inexact bir şey yapıyorsun. Ha, midpoint'ini alabilirsin mesela.
Hı.
Ama işte midpoint'ini alırsan o zaman artık senin sorumluluğunda başka bir tane bir bound daha var diyelim. İki bound, eventually iki bound'un arasındaki bir sayıyı alacaksın. Şimdi bunu suboptimal yaparsan, midpoint'ini alırsan, ötekisini de midpoint'ini alırsan artık o midpoint'ler birbirini tutmayabilir.
Hı. Hı.
Yani onu iyice son noktada yapman lazım sadece.
Evet.
Gibi. Çok zor şeyler ya.
Direkt değer veren kütüphaneler de vardır eminim de. Şey yani bu bounds reasoning deniyor. O boundları önce çözmeye çalışıyor.
Hı hı.
Enteresan, evet. Bu yani basit bir kütüphane, basit bir calculator uygulaması içinde böyle bir şey kullanmak zorunda kalmaları enteresan. Sonra da şunu da söyleyelim en son. Her şeyi böyle yapabilirsin. Yani mesela 2 artı 2'yi de böyle hesaplayabilirsin. 2'yi de bir tolerans alıp o toleransa göre 2'yi döndüren bir şekilde implement edebilirsin. Ama öyle yapmıyorlar. Bazı şeyleri onu yapmamalarının bir sebebi de var. O da enteresan bence. Mesela sen işte 1 eksi 1 yazarsa adam 0 demek istiyorsun. Ama bu kütüphane ya da bu yaklaşımı, bu abstraction'ı kullanırsan 0.000 gösterecek. Çünkü bunun devamında sıfırdan başka bir şey var mı yok mu henüz bilmiyor. Belki bunu gösterirken de düzeltmeye çalışabilirsin ama default olarak böyle bir şey gösterecek.
Hı hı.
Bir de gerek yok. Yani iki sayısını bu kadar high precision tutmana gerek yok. 2'yi zaten precise gösterebiliyoruz ucuz bir şekilde.
Hı hı.
O yüzden de şeye geliyor. Bu undecidable problem kısmını atlıyorum. Her durumda kullanmamaya karar veriyorlar. Sonuna kadar gelmemiz gerekecek galiba. Birçok durumda ve yavaş tabii. Birçok durumda. Birçok durumda bunu kullanmıyorlar. Basit sayılar için kullanmıyorlar. İşte irrasyonel sayılar için falan kullanıyorlar. Bir. İkincisi de bazı durumlarda mesela ilk verdiği örnek vardı ya, 10 üzeri 100 müydü?
Hı hı.
Orada 10 üzeri 100'ün sembolik olarak aynı olduğunu bilmek yetiyor zaten. 10 üzeri 100'ü hesaplamana gerek yok.
Hı.
O yüzden bir de ayrıca küçük bir dil de tanımlıyorlar. Burada dili de gösteriyor bir yerde. Ya da benzer bir şey gösteriyor. İşte böyle bir real numbers diye bir tip tanımlıyor.
İşte içine çeşitli şeyleri ayrı ayrı yazıyor. Sembolik olarak yazıyor yani. Sen şimdi 10 üzeri 100 eksi 10 üzeri 100 sorduğun zaman bu ikisi aynı sembolik expression zaten deyip sonucunun sıfır olduğunu bilebiliyor. Onu hesaplamadan. Ya da mesela işte 1 pi ile 4, 3 pi'yi toplarsam ne olur diyorsun. Bakıyor bunlara. İkisi de pi cinsinden 4 pi diyor. Başka özel bir şey yapmasına gerek kalmıyor. Çok hoşmuş. Ben çok beğendim. Makale de var. Burada link vermişler. O makaleye de bakılabilir. Çok güzel işler yapmışlar.
Peki nedir? Yani bu bir hesap makinesini, bir telefonda olacak bir hesap makinesinin bu kadar overengineer edilmesi doğru mudur peki?
Peki bu doğru mudur beyefendi? Bu doğru mudur? Overengineer etmeyelim etmeyelim. Bu ne?
Yani kötüymüş. Ama yani bunu yazıyorsan da artık onun sıfır olmadığını bil.
Şöyle.
Bu neden bu arada sıfır oluyor? Bunu anlatmadı. Biz düşünebilir miyiz? Çok yüksek, çok yüksek bir sayı artı bir herhalde şey yapamadı.
Nedenini bilmiyorum, evet.
Onu overflow etti. Eksi yine çok yüksek bir sayı. Büyük ihtimalle öyle bir şey yapıyor. Çok yüksek bir sayı, eksi çok yüksek bir sayı sıfır.
Aa, rezalete bak, Google'a yazdım.
Hadi bakalım bir.
O da sıfır dedi. E ne oldu şimdi? Android'de çözdünüz, burada çözmediniz mi?
Ya büyük ihtimalle overflow eksi overflow sıfır oluyor herhalde.
Neler öneriyor görüyor musun? Ha, bunu evet.
Ha işte 1 artı 100 oldu. Aynen.
Bu bir artı olmasa da ha, Google oldu.
Sadece şey yap. O da bak.
Bu sayı Google doğru değil mi? 10 üzeri 100.
Google. Mesela artı 5 yap, yine aynı olacak. Yani. O yüzden de 1'e artı 100 eksi 100 eksi aynı oldu.
Evet. Peki bu Bohem ya da Beam abimizin Android'e yazdığı şeyi burada niye kullanmıyorlar sence? Belki pahalıdır çalıştırması.
Ya burada bunu yazan ekip yine basit bir şey yapıp geçmiştir belki.
Maliyetlidir.
Android device'ın var mı? Kontrol edebilir misin?
Yok. Hemen alayım ben haftaya.
<laughs> Al, al deneyelim.
Patreon üyelerinin bize verdiği parayla Android yazalım.
O Patreon mu açsak? Çay paramız çıkar.
Kim uğraşacak şimdi?
Evet, süper.
Peki, öğrendik high precision işleri. Yorumlarda güzel bir şey var mı bakalım. By billions demiş. Geçiyorum. Zor iş falan filan demiş sadece o. <laughs> Yine geçiyorum.
Yani bir şey çok komik. Bu Advent of Code yapıyoruz ya. Hani yapıyordum ben bir ara.
Aha.
Bu sene de biraz yaptım. Bazı arkadaşlar iş yerinden Excel'le çözüyorlar. Çoğu şeyi Excel'le daha çabuk çözüyorlar. Yani hiç algoritma falan yapmıyor.
Utanmıyorlar.
Hemen datayı copy paste yapıyor, yapıştırıyor. Şak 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 bitti orada yani. İşte oradaki onu sort edeyim, onun içinden şeyini alayım da oraya atayım da onu transform edeyim falan yazmaya çalışıyoruz. Ama şak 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 bitti.
Bravo yapabiliyorlarsa.
Yani hepsi için olmuyor tabii.
Evet, güzel bir article. Burada da birisi beğenmiş. Ben de gerçekten bu programming subreddit'i ya da işte Hacker News falan saçma sapan şeylerle dolu. Arada böyle güzel şeyler yakalayınca hoşuma gidiyor. Yani bu nasıl yaptıklarını öğrenmek açısından da iyi oldu. İşte Google artı bir eksi Google yazınca Google'ın bile sıfır dediğini bilmiyordum yani. Ama bir şey öğrenmiş olduk. Shunting Yard dedi, ilgimi çekti. Neden Shunting Yard konuşmak zorunda kalmışlar? Calculate string expression function. Ha, parsing'den bahsetmişler. Nasıl parse edeceğiz diye. O da Shunting Yard demiş. Okay.
Yani şey yapıyorsun ya hani precedence falan çıkmaya başlıyor.
Precedence. Evet.
Evet.
Okay. Kapanış konuşması yapmak istersen bekleriz. Yoksa ben beğendim, memnun kaldım. Herkes bir hesap makinesi yazsın. Birkaç seneniz ve iyi bir grubunuz varsa, real analiz de biliyorsanız oturun yazın yani.
Evet.
Open source mudur acaba Görkem? Yani mesela biz bir kütüphane olarak kullanabilir miyiz?
Burada ring vardı. Ring'e basmadın. Bassaydın görürdük.
Paper vardı orada.
Ha, paper var sadece. Paper varsa kolay zaten implement edersin ya.
Değil mi? Bak, Hans Beam.
Dedi ve edemedi.
Böyle paper yazıyor el alem. Mail adresi olarak da işte Gmail falan kullanıyor. Adam da gitmiş Google.com kullanmış. Ama Google'da çalıştığı için o kabul edilebilir herhalde. Evet, güzelmiş. En kötü ihtimalle buradan bakıp implement etmeye çalışmak lazım. Belki de yayınlamışlardır da. Onu bilmiyoruz. Artık ilgilenenler de ona baksınlar.
Bir yerde vardır ya. Zaten Android'in bütün source'u open değil mi?
Ha, olabilir. Doğru. Buradan kopyalayabilirsiniz. Buradan böyle copy paste.
Evet.
Open source mu? Open source.
Ya da işte ChatGPT ya da Cursor'a sorabilirsin. Benim için şu makaledeki şeyi bir API yapar mısın? Şu anlatayım.
Görkem, bu videoda ChatGPT demeden bitireceğiz diye çok mutluydum. Dedin. Dedin. Şu an kapatıyoruz. Bıktım ya. Herkes ChatGPT, ChatGPT.
Peki. Onları da konuşuruz. Onların da zamanı gelir. Ama bak adam oturmuş çalışmış. Gidip de bir chatbot'a ben 10 üzeri 100 ile 10 üzeri 100'ü çıkardığımda artı 1 dediğimde 0 diyor. Neden böyle diyor acaba Cursor kardeş dememiş yani. Çözmüş. Değil mi?
Evet.
Peki. O zaman görüşmek üzere Görkem. Çok enerjimiz yüksek yine. Her şeye rağmen başardık. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.